Evet, kanalın ilk videosu. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş. Ne yapsak? Pencere atlama. Depar yıkılmaz mı? Kıvrak alalım ya. Kanka Allah'ına bir siktir git lütfen ya. Yo ben açtım, kalk siktir git. Şurada sen yok muydu ya? Ay senin şeyini. Oo. Niye kanka? Acaba onu oraya bıraksam mıydım ya? Panik. Bak nereye koyayım biliyor musun? Bir koyayım. Şöyle bırakayım. Tamam, bizim herifin de işine yaradı. Güzel denk geldi. Az. Her gördüğüm jende nasıl yoz var. Ve ben bu videoyu niye yüz yirmi F P S aldım? Çıkmamış. İyi, bayağı oyaladı bu arada. <clears throat> Tamam. Oraya çıkmamız lazım. Tamam, salak içeri girdi. Şey zannetti herhalde. Şurada bir heal. Magic. Gel lan ampute, bana gel. Abi. Çok hızlı gidiyor ya. Keşke flash'ım olsaydı. Koş. Koş. La git.
Oley. Oley. Ya siktir vurdu. <laughs> Görüşürüz kanka. Oyun biraz bende akmıyor gibi hissediyorum ama. Aynen kanka tam vurdum bak şu an vurdum onu. Ya onun biraz kısa spotu ama. Şöyle vurdum onu oraya. Uzadım. Yan ibne. <laughs> Sağlak. Ah. Tamam sattım orayı, en son bok gibi oynadık. Aslında da şeyim de vardı ama. Dirençim. Bu maç bana dejavu yaşattı ya. Sanki aynı şeyleri <laughs> yüzlerce kez yaşamışım gibi. O, o. Abi kimse gen de yapmadı. O arada. Niye öyle? Normalde maç bitmeliydi yani şu an. Gerçi ben başta hit aldım değil mi? Aynen ondan sonra oturamadık şey. Ustalığı. Tamam geliyor. Gel gel bak yarrak var gel. Pardon pardon beyler. Taşak geçeyim onu. Ha, pardon beyler <laughs> özür diliyorum. Ay ölüyorum. Tamam medikal kiti yedik ama bu lazımdı buraya. Biraz kötü yerde kaldık. Aferin sana oğlum. Hep böyle ol. E kanka. Kötü bir yere mi kaçtık? Yani sayılır ha. Şunu erkenden bindireyim mi ben sana? Oradan yol aldık gideriz. Çok bilendi bana ya.
O mind game'i bana mı yediriyorsun? Anlıyorum. Ya nasıl değil oradan ya? Yok artık ya. Ya oradan nasıl atacaksın o flash save'i çok merak ediyorum. Paleti de vuramadın kafasına. Ya bok gibi yaptın ya orayı kanka. Body block gelseler asamaz bu arada. Onlarda o kafa yok. Ya sen beni mi tünelleteceksin bunu? Aptal mısın ya? Ya vallahi geri zekalısın ya. Öleceğiz galiba. Yine de iyi ilerledim. Abi uçuyoruz. Kapıyı zonluyor da bana hit alması lazım. Yoksa ben oradan çıkamam. Ee, altıma sıçtım. Testo altıma sıçtım. Ya dedim belki arkadan dolanır ya. <laughs> Gerizekalı adam. Aa, evin içinde mori yiyorum. Öpüşeceğiz mi? Hayır. Tamam. <laughs> Neyse hadi yine bir G G atalım. Şey demeli miyim? Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.